Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Karaca. Bugünkü videomuzda duvar ses yalıtımı nasıl yapılır, en doğru yöntemle nasıl uygulanır, hemen kısacası bunu anlatacağız. Arkadaşlar duvar ses yalıtımda şöyle orijinal bariyerli bondeksimiz ve orijinal bariyerli izotonumuz var arkadaşlar. Neden orijinal diyorum arkadaşlar? Bunların piyasada kırpıntısı çok fazla var. Biz kırpıntılı bondeksi kendisine kullanmasını önermiyoruz. Sebeplerden bir tanesi bakteri üretiyor ve zamanla nemle birlikte kalkması oluşuyor. Ama bu orijinal bondekslerde herhangi bir sorun oluşmuyor. Bu da tamamen orijinal bondeks kullanmakta avantajlı yönteme düşersiniz. Arkadaşlar bizim duvarımızda önceliğimizde her zaman dört katmandır. Bunu dört katmanın sebeplerinden bir tanesi duvar kısmında hava sesi çok ön plana tutuluyor. Bir de darbe sesi, yani koltuk çekme, işte e, telefonun çalması gibi alanlarda darbe sesini de kesmek için duvar kısmında da yine dört katman bir yalıtım öneriyoruz. Şurada arkadaşlar bir tane videomuz var. Videonun içinde darbe sesi var. Şurada da bir tane e, cihazımız var. Hava sesi arkadaşlar. Biz hemen hava sesini açtık. Sonra da darbe sesini açtık. Bariyerli bondeksimizi üstüne koyduk arkadaşlar. Bariyerli bondex genellikle darbe seslerinde başarılı değildir arkadaşlar. Bunu bir daha söylüyorum. Bakın buraya baktığınızda ufaktan da olsa ses geliyor. Şimdi üzerine bariyerli izoton koyduğunuzda arkadaşlar tamamen şu anda mevcut olan yüz ve yüz yirmi desibel, yüz, yüz on desibellik olan maz sesi tamamen şu şekilde kesmiş oluyorsunuz. Bakın ses hiçbir şekilde bize gelmiyor. Bunu şu şekilde kaldırdığımızda arkadaşlar bariyerli izotonla birlikte sesin şiddetini anlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradaki kısımda yine tekrardan eğer duvar kısmınızda işte nemliyse, rutubetliyse, giriş katsa veya mesela ortamlarda daha çok merdiven boşluğu gibi yerlerde ise de siz burada bariyerli izoton artı bariyerli izoton kullanabilirsiniz. Yine aynı şekilde de bunu da testini yapalım hemen duvar kısmında. Şunu koyayım, şunu da kaldırayım arkadaşlar. Bakın burada şu anda bizim mevcut olan sesimizi tamamen neredeyse yok etti arkadaşlar. Buradaki ses miktarını da kesmiş oluyoruz arkadaşlar bu şekilde. Darbe sesi dediğimiz arkadaşlar kesinlikle şu an hemen şöyle anlatayım. Tıklama, işte darbe, işte benim konuşmamdaki bir darbe miktarı vardır arkadaşlar. Boğazımda titreşim ve darbe vesaire falan katlanıyor. Ama duvar kısmında bizim için öncelikle konuşma sesidir. Bunun için de herhangi bir durumda bizimle iletişim geçip bizden daha doğru bilgilerle ve ihtiyacınız olduğu şekilde yalıtım malzemesi alırsanız daha faydalı olacaktır. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.